üç sayının toplamı dört yüz yirmi beş. Başlıklarım birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı ve toplam dört yüz yirmi beş. Bir bakalım. İkinci sayı birinci sayıdan yirmi beş eksik. Buna x dersem bu x eksi yirmi beş mi olur? Şimdi burada bir konuşalım. İkinci kimden yirmi beş eksik? Birinciden. Birinciye x dersem bu x eksi yirmi beş. Çocuklar aynı soruyu tersinden cümleyi kursak ben ikinciye x dersem bu x artı yirmi beş olmaz mı? yirmi beş fazladır. İşte üçüncü sayıdan elli fazla kim? İkinci sayı. Bakın ikinci sayı üçüncü sayıdan elli fazla. Normalde üçüncü sayıya ekleyerek tersinden ne yaparım? elli çıkarırım. Bundan elli çıkarırsam şöyle yetmiş beş olur mu? Evet. Şimdi bunları topluyoruz. üç x eksi yüz eşittir dört yüz yirmi beş. üç x eşittir beş yüz yirmi beş. X eşittir yüz yetmiş beş. Ve okuyoruz en küçük. Bakın bir, iki, üç. En küçüğü neye? Baktığımız zaman x eksi yetmiş beş değil midir? Evet. yüz yetmiş beş eksi yetmiş beşten yüz değerini bulmuş oluruz. E şıkkı doğru cevaptır. Başlık atacağız. Başlıklar. Sizden istediğim bu. üç kişi yüz yirmi lirayı aralarında paylaşıyor. Birincinin aldığı, ikincinin aldığı, üçüncünün aldığı toplam. Peki birinci ikincinin aldığının iki katı, birinci ikincinin iki katı. Bu A ise iki A. Buraya dikkat edin. İkinci ise üçüncünün üç katıysa üçüncü bunun üçte biridir. A bölü üçtür diyebiliriz. Veya kesirlerle uğraşmak istiyorsak buna x dersem bu üç katı üç x. Bu iki katı altı x. Burası da yüz yirmi diyerekten de soruyu çözebiliriz. Anlaşıldı mı? Fark eden hiçbir şey olmayacak çocuklar. Peki bunları toplayıp eşitlersem dokuz, on x yüz yirmiden x on iki olur ve okuyoruz. Kim istiyor? Üçüncü. Üçüncüye ne demişiz? X on iki olur. A şıkkı doğru cevaptır. Şimdi Ali elindeki elmaları arkadaşlarına beşer tane verince geriye yirmi dört elma kalıyor. Neye x diyelim? Arkadaşlarının sayısına mı yoksa toplam elma sayısına mı? Çocuklar mesela büyük ihtimalle kiminiz toplam elma sayısına x diyor. Peki toplam elma sayısına x dersem x tane elmayı beşerli verdiğimi düşünürsek x bölü beş diyerek arkadaş sayısını bulmanız lazım ki siz orada işin içinden çıkamazsınız. Sıralara oturmak gibi düşünün. Elmalar öğrenciler benzetmek gibi olmasın. Arkadaşları da sıra olmuyor mu? X tane arkadaşı olsun.
Peki. Ali elmaları arkadaşlarına beşer beşer tane verirse o zaman beş x tane verir mi? Verir. yirmi dört elma kalıyormuş artı yirmi dört. Yani toplam yirmi dört elma ayakta kalıyor gibi düşün. Değil mi? Toplam elma sayısı neymiş? beş x artı yirmi dörtmüş. Dursun. Elinde iki elma daha olsaydı daha üstüne. Her arkadaşına yedişer elma. Kaç arkadaşı var? X. yedişer vermek istiyorsa bu kaç elma yapar? yedi x. Yani Ali'nin toplamda yedi x elmasının olması gerekmiyor mu? Evet. Peki yeterince var mı? Yok. Nereden anlıyoruz? <coughs> iki elma daha olsaydı. Ali'nin kaç elması var? beş x artı yirmi dört. O zaman Ali'ye iki elma daha verelim. Tüm arkadaşlarına dağıtsın. yedişerli her birine. Oldu mu? beş x artı yirmi altı eşittir yedi x. yirmi altı eşittir iki x. X eşittir on üç. Ali'nin kaç tane arkadaşı varmış? on üç tane arkadaşı vardır diyoruz. Heh, bak çok klasik sorulardan bir tanesi. Bak bir şey söyleyeyim, problemler deyip de böyle bas, çok basit basit sorularla başladım. Hep öyle gidecek diye düşünmeyin. Tamam? Ne var ne yok çözebildiğim kadar dünya kadar soru çözmeye çalışıyorum elinizin altında. Yapacağınız şu, bu çözdüklerimi defterinize yazdıktan sonra aslında bir süre her gün bir tur kapatıp çözmeye çalışsanız çocuklar. Bak çok etkili olacak. Oldu mu? Bu soruları ezberleyin, çözümlerini. Anlatabilecek düzeyde ezberleyin ama. Başlıkları ata ata ata. Çünkü siz sayısal örneği yapıyorsunuz. Bunu harfleriyle yapmak, kelimeleriyle işlem yapmak lazım. Tamam? Hani kimle neyi çarparsak neyi buluyoruz? Kaçta kaçı değil. Aslında belki eğitim sistemimizde buna biraz ağırlık vermemiz gerekiyor bence. Gelin bakalım. Bir öğrenci önce yedi adım ileri, yedi ileri, iki adım geri atıyormuş. iki geri. Biraz obsesif öğrenci sorusu diyorum ben buna. Takıntısı var. Tamam. Olabilir. Sorum şu. Kaç adım attı şu ana kadar? Büyük ihtimalle kiminiz beş dedi. Çocuklar dokuz adım attı değil mi? yedi ileri, iki geri, dokuz. Sorum şu. Kaç ilerledi dersem beş ilerledi. Hatırlıyor musunuz? İlk dersten beri Türkçemize dikkat edeceğiz. Türkçemiz pek iyi değil toplumca demiştim ben. Heh, işte bu da öyle. Peki. Şimdi toplam, ha, şuraya gelelim. Bu. Çocuklar sürekli yedi ileri iki geri dokuz adım attı. onuncu adım hangi yönde olur? İleri yönde olur. Yani yeni bir tura mı başlar? Ben şuna bir tam tur diyorum. Bir tam turu dokuz adım. Öyle değil mi? Evet. Her turda beş adım ilerliyor.
Evet. Şimdi diyoruz ki bu turu kaç kez yapmış? iki yüz seksen sekizi oran orantı yapmayın. Çünkü bu iki yüz seksen sekiz tam dokuza bölünmeyebilirdi de. iki yüz seksen sekiz dokuza bölersek kaç tur yaptığını bulurum. Öyle değil mi? üç kez var yirmi yedi. Çıkardım bir. sekizi indim. on sekizde dokuz, iki kez var on sekiz. Çıkardık sıfır. otuz iki tam tur yapmış. E, her tam turunda ne kadar ilerliyordu? beş. O zaman otuz iki çarpı beş eşittir yüz altmış adım ilerler gitmiş olur diyoruz. Tamam. Peki burada bir soru daha sorayım ben. Kalan bir olsaydı ne yapardık? Yani iki yüz seksen sekiz değil de iki yüz seksen dokuz olsaydı kalan bir mi olurdu? E biri yeni tura ilerle artı bir diye ekleyecektiniz. Yani kalanı elle yapacaksınız. Kalan iki ise artı iki. Kalan beş ise artı beş olmaz mı? Bak son beşi beşte gitmiş oluyor. Oldu mu? Bunlara dikkat edin. Tamam. Şimdi üç vagonlu bir trende doksan yolcu vardır. Öğrenci birinci vagondan şey önce birinci vagondan ikinci vagona yedi yolcu geçiyor. Daha sonra da ikinci vagondan üçüncüye on üç yolcu geçiyormuş. Son durumda vagonlardaki yolcu sayıları eşit olduğuna göre, işte bu eşit kelimesinden dolayı çocuklar şimdi buna uğraşın desem Ö S Y M nasıl sorar? Bu ALES'te sorulmuş bir soruydu. Onu biraz değiştirdim ben. Yani sayılarını değiştirdim aslında, hikaye aynı. İnanılmaz uzun çözüyorsunuz. Ben size hep ne diyorum? Ortalama bir dakikada çözülebilir olması lazım. Hı? Yani şu anda mesela kaydı dondurup durdurun. Kendiniz bir deneyin. Denediniz mi? Şimdi benim çözüme bir bakın bakalım. Birinci vagon, ikinci vagon, üçüncü vagon. Toplam kaç yolcu var? doksan. Çocuklar bir vagondan diğerine geçiyor. İnen yok, binen yok, değişmiyor. En son eşit oluyorsa otuz, otuz, otuz mu oluyor? Evet. Peki bu bir hızlıca okuyalım. Önce birinciden ikinciye yedi yolcu, daha sonra da ikinciden üçüncüye on üç yolcu geçiyor. Son durumda vagonlardakiler eşit olduğuna göre ikinci vagonu soruyor. Yani bu film ikinci vagonda geçiyor. Hadi ikinci vagonu yapalım bakalım. Kaç kişi gelmişti? yedi. Kaç kişi gitmişti? on üç. Bu durumda otuz mu oluyormuş işte şu otuz? Evet. X eksi altı eşittir otuz. Çocuklar yedi kişi gelip on üç kişi gidiyorsa aslında altı kişi azalmadı mı? altı kişi kazalıp otuz oluyorsa azalmadan önce otuz altı yolcu vardır diyebiliriz diyoruz. E şıkkı doğru cevaptır.
Peki yine başlıklar sorusu. İlk durağa boş gelen bir otobüse ilk durakta K yolcu, sonraki her durakta K artı bir yolcu inmiş. Şimdi benim gözümde kaç başlık atacağım var? Otobüs yedinci duraktan hareket ettiğinde işte birinci durak, ikinci durak, üçüncü durak, nokta nokta yedinci durak. İlk durağı K yolcu, sonra K artı bir. Çocuklar buraya iki K artı bir diğeriniz de olur toplayarak gider ama aynı olan şey hep K artı bir mi? Ben bunu yapmak istedim. K artı birden kaç tane var? altı tane var. Heh? E, toplam yolcu. Bu K var. altı tane de K artı bir var. Toplam yolcu kaçmış? kırk birmiş. Burası K artı altı K artı altı kırk bir. yedi K. altıyı öbür tarafa attım otuz beş. K eşittir beş olur. Kimi soruyor? K'yı soruyor. beşmiş diyoruz. Hadi bakalım. Şu tavuk tavşan sorusundan bir daha. Şimdi bundan sonra biraz değiştireceğim soruları. Biraz daha sertleşeceğiz. Haberiniz olsun. Bir sokaktaki otuz yedi evin bir kısmı dört, kalanı beş odalı. İki tip ev var. Dörtlü, beşli. Kaç ev var? otuz yedi. Bunun bir kısmı dört, kalanı beş. Toplam oda sayısı yüz altmış beş mi? Hadi bir plan yapalım. Sokağı çizdim. Bir tarafında beş odalı evler, diğerinde dört karşısında. Şimdi beş odalı on ev varsa on çarpı beş elli oda yapmaz mı? Evet. Nasıl bulduk? Oda sayısı beş ile ev sayısını çarpınca toplam oda sayısını. Kimi soruyor? beş odalı. X tane ev. Benim eve ihtiyacım var. beş çarpı X oda yapmaz mı bu? Evet. Toplam kaç ev vardı? otuz yedi. E geriye otuz yedi eksi X tane ev olur. Her birinde dört oda varsa dört çarpı otuz yedi eksi X tane oda olur. Bunları toplarsak yüz altmış beş olur. Burası <clears throat> çarpalım. yüz yirmi, yüz kırk sekiz eksi dört x artı beş x eşittir yüz altmış beş. Burası x eşittir. Öbür tarafa atarsak on yedi ev değil mi? Bu. Oldu mu? Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Etrafınızda kardeşiniz falan var mı? Yeğeniniz, komşunuzun çocuğu. İlkokul dörde, beşe giden altıya. Onlar çözüyorlar ha şu anda bunları. Ha? Sakın siz onları anlatmaya çalışmayın, tamam mı? X'i bilmezler. Bak onlar anlatırsınız sonra sözelci olurlar. Türkiye'deki sözelci olanlar geçmişte abisi, ablası, annesi, babası ya da komşusu gel sana ben yaş problemlerini X'le anlatırım diye ilkokul dörtte X'le tanıştırılmaya çalışan çocuklar sözelci oluyor bu ülkede. Siz karışmayın. Siz kendi işinize bakın. Peki onlara nasıl anlatılıyor bu? Bir göstermek isteyeyim size.
<coughs> Biri dört odalı, öbürü beş odalı. beşi de küçüğü türünden dört artı bir yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Aslında otuz yedi evin her birinde dört oda var mı? Var. otuz yedi çarpı dört yüz kırk sekiz oda. Şunlar da gider mi? yüz altmış beşten bu yüz kırk sekizi çıkarırsam on yedi tane bir oda kalmıyor mu? Evet. E bu bir oda hangi evde? beş odalı evde on yedidir diyoruz işte. Bak ilkokul beşte bunları yapıyordunuz. Ya. <laughs> Şimdi bunu niye anlattım? Derdim bu değil. Bunu kullanacağız. Haberiniz olsun. Nasıl? Çocuklar şimdi şu başlık sayısını gelin biraz arttıralım. Ne yapacağız o zaman? Problemlerde ne var ne yok anlatacağım. Problemlerden çok geliyor. Ben yapacağınıza inanıyorum çünkü. Bunları öğrenin. Hadi gelin yapalım. altmış iki tane kalem beşlik, altılık, sekizlik gruplara ayrılıyor. Yani bu üç tane, üç farklı tip grubu toplam altmış iki kalem var. Paket sayısı on bir miymiş? O zaman şöyle bunu uzun uzun yapalım. Beşli, altılı ve sekizli. Şimdi çocuklar iki tip olsa birine A dersem öbürüne on bir eksi A derdim. Ama diyemiyorum A, B, C. Topladım on bir paket. Şey, on bir tane paket değil mi? Peki. Şimdi burada beş A, burada altı B, burada da sekiz C kalem olmaz mı? Toplam kaç? altmış iki. Ne yapıyoruz? Değer verip tutturuyoruz. Hatırlıyor musunuz? İlk sayı, doğal sayılar, tam sayılar problemlere ön hazırlıktır demiştim ben size. Evet, değer vereceğiz. Şimdi burada sayılar küçük, daha da büyük olabilir. Haberiniz olsun sınavda. Şöyle yapalım. Ben bunu biraz daha küçültüp öyle değer verelim mi? Nasıl? İlkokul taktiğiyle. Az önce çözdüm. beşli, altılı, sekizli odalar diyoruz ya. Küçüğü kim? beşli. Çocuklar burada beş A var. Bunun içinde beş B var. Bunun içinde beş C var mı? Var. Burada bir tane B, burada üç tane C. Yine altmış iki değil mi? Bak beş B, altı B, beş C ile üç C, altı C. Şurasını beş parantezine alıyorum. B artı üç C eşittir altmış iki. E beş çarpı on bir değil mi burası? elli beş. He? B artı üç C eşittir altmış iki. Öbür tarafa attım. B artı üç C eşittir yedi. Şimdi soruyu okuyoruz. beş kalem paket sayısı kim? A en çok kaçtır? A'nın çok olması buranın en az olması demek değil mi? Değer veriyorum. bire dört, iki verirsem bir. İşte en az bunlar mı? A artı B artı C toplamı kaçtı? on bir. A artı B'yi kaç buldum? bir. C'yi kaç buldum? iki. on bir ise A buradan sekiz olur diyoruz. Ben yine söyleyeyim. En baştan ben değer verdim. Hiç bunlara gerek yok. Tuttururum diyorsanız siz bilirsiniz. Tamam. Hadi bir deneme yapalım mı? Olmuş mu diye.
Ahmet'in dört T L'lik, beş T L'lik ve on T L'lik pullardan oluşan on yedi tane pulu vardır. on yedi tane. A tane, B tane, C tane, on yedi. Paraya çeviriyorum. dört A, beş B, on C eşittir yetmiş altı mı? Evet. İşte bizim az önceki çözdüğümüz ilkokul taktiğine uygun değil mi? Hemen bakın. Burayı dört odalı yapıyorum hepsini. dört A, dört B, dört C artı bir tane B, altı tane C eşittir yetmiş altı. Burayı dört parantezine alıyorum. altı C yetmiş altı. Hemen burası dört çarpı kaç? on yedi. Öyle değil mi? Artı B artı C bu değil mi? on yedi. Ne yapar burası? altmış sekiz yapar. Artı B artı altı C yetmiş altı. Şuradan devam edelim. altmış sekizi bu tarafa attım. B artı altı C eşittir sekiz. Mecburen bire ikidir. Şunu niye vermiş? sıfır verme demek. Peki. <coughs> Şuradan devam edeyim. A artı B artı C kaç? on yedi idi. Bizden A'yı istiyor. B'yi iki bulduk. C'yi bir bulduk. on yediden A buradan eşittir on dört elde edilir diyoruz. Bu kadar kısa sürecek. Yani kolay olacak. Hiç yorum bile yapmadık aslında. Şuna alışırsanız hemen şurayı yazmaya başlarsınız çocuklar zaten. Tamam. Bakın çok eski bir üniversite sınavından değiştirdim. İki yıl önce bunun aynısını T Y T'de sordular. Sorulara bakanınız varsa hani bir sürahiye e, süt koyuluyordu galiba. üç bardak dört fincan şeklinde. İşte bu onlardan bir tane. Bir yük aracına dört kasayla birlikte on dört sandık. dört K artı on dört sandık S eşittir. Veya yedi kasayla birlikte yedi K artı sekiz S. Çocuklar çok uzatmayayım. Normalde şey derste olsak uzun uzun şu K nedir diye başınızın etini yerim. Nedir K? Kasa diyorsunuz değil mi? Çocuklar hiç öyle bir şey yok. Birimiyle söyleyeceksiniz. Kasanın neyi? İpucunu vereyim. <coughs> Buradaki hikaye ne? Yerleştirebiliyorsa K bir kasanın kapladığı alan ya da hacimdir. dört K'da dört kasanın kapladığı alan ya da hacim. Öyle değil mi? S ne? Bir sandığın. on dört S on dört. Toplarsak da bu da araç. Kapasitesi değil mi? Anlaşıldı mı? Birimleriyle istiyorum. Peki biraz düzenleyelim. sekiz S'yi bu tarafa attım. altı S eşittir üç K. üçe böldüm. iki S eşittir K. Cebir dediğimiz ifade K eşittir iki S. Ama hikayede ne? Bir kasanın konulduğu yere iki sandık konuluyormuş. Bizden aracın tamamını ne ile doldurmamız isteniyor? Araç mesela şu değil mi? dört K artı on dört S. Ne istiyor bizden? Sandık. O zaman bir kasanın konulduğu yere kaç sandık koyuyorduk? iki sandık koyuyorduk değil mi?
Burası sekiz sandık yapar. on dört tane zaten vardı. yirmi iki sandık sığarmış diyoruz. Cevap olarak. Şöyle bir soru yazmak istiyorum. Ee, şey e, göstereceğim. Bir koyun dört kuzu ile, bir kuzu iki oğlak ile, bir koyun on iki tavuk ile değiştirilirse tavuk, e, e, takas yapılırsa yani altı tavuk. Şöyle yapalım. Bir koyun, baş harfleri iki tane olduğu için böyle yazdım. Eşittir dört kuzu. Bir kuzu iki oğlak. Sonra bir koyun, şu da koyundu, eşittir on iki tavuk. Sonra altı tavuk kaç tane oğlak ile denklemleri yazdım. Takas edelim. Bunlar fiyatları olsun. Şimdi böyle bir soru geldiğinde sizden istediğim şu. Bu denklemleri alt alta yazarken her harften birini solda birini sağda yazın. Nasıl? Bir koyun eşittir dört kuzu ya. Öyle değil mi? Evet. Kuzunun biri burada, birini buraya alıyorum. Burada soru yok. Bir kuzu, iki oğlak. İşte burası. Bir koyun solda. Bu da var. Bunu sağa yazın. Bir koyun, on iki tavuk. Öyle değil mi? Şöyle. Tavuk buradaysa, biri buradaysa altı tavuğu buraya yazıyorum. X oğlağı da buraya yazıyorum. Böyle yaparsanız katsayılarını çarpmanız yeterli. bir çarpı bir çarpı on iki çarpı x eşittir. Buradaki katsayıları çarpmanız yeterli. dört çarpı iki çarpı bir çarpı altı. Oldu mu? Buradan on iki x eşittir dört çarpı şu on ikiyi gördüm. Bunlar gitti. X eşittir dört olur diyoruz. Cevap çıkar. Böyle pratik yapabilirsiniz. Tamam. Mesela sınavda hiç anlatılacak bir şey değil. O anda size kalmış bir şey. Nasıl? Bir markette yumurtalar dörtlük, altılık ve yirmi beşlik paketler halinde satılmakta. Dörtlü, altılı ve yirmi beşlik. Yumurtalar paketleri açılmadan satıldığına göre ne demek? Bu marketten bir yumurta alamazsınız. Aşağıdakilerin hangisi bu markette alınabilecek yumurta sayısı olamaz? Burada şıklar önemli çocuklar. Şimdi sorum şu. on tane yumurta alabilir misiniz? Evet. dört artı altı. on dört yumurta. Evet. dört, altı. Tekrar bir dört daha değil mi? Evet. İşte böyle sorular. Aslında bu bir tek çift sorusu. <coughs> Çocuklar bunlarla aldığınız yumurtalar sadece hep çift sayıda olur değil mi?
Ama yirmi beş tek de çift de olur. Heh. Öyle değil mi? yirmi beş, iki tane elli, üç tane yetmiş beş gibi. İşte aşağıdakilerin hangisi diyorsa şıklar. Şıkları tek tek deneyeceğim burada. Yapacak bir şey yok. O zaman marketten tek sayıda yumurta aldığını biri iddia ediyorsa işin içinde ne olmak zorunda? yirmi beşlik. Deneyelim. yirmi yediyi bir yirmi beşlik tek olduğu için alıyorum. Bir de iki alacak. Olur mu? Olamaz. A şıkkı olamaz diyoruz. Hı? Bu kadar. İspatladım. Hadi şunlardan birini göstereyim olayı. Bu bir tek sayı. yirmi beş diyorum. Geriye yirmi altı mı kaldı? Evet. yirmi beşi, yirmi altıyı yirmi ve altı diyorum. altı alabiliyorum. Dörtlüklerle de yirmi alabilirim beş tane değil mi? Böyle düşünebiliyoruz. Tamam çocuklar?